Açılış konuşmasını yapmak üzere İstanbul Medipol Üniversitesi Rektör Danışmanı ve Kalite Koordinatörü Sayın Profesör Doktor Recep Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Sayın UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Başkanı, bu toplantının, bu çalışmanın ortağı Sayın Gedik Üniversitesi Rektörü, değerli hocalarım, değerli katılımcılar. Hakikaten anlamlı bir gündeyiz. Sayın UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Başkanı çok önemli noktalara değindi ve bize önemli bir ufuk açtı. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarının esasen bizim kültürümüzde çok önemli bir yeri olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Bu kapsamda biz hem dünya ortak aklının ortaya koyduğu bu sürdürülebilir kalkınma amaçlarına kültürümüzden de ve medeniyetimizden de destek alarak büyük katkılar sunabiliriz. Hem toplum olarak hem üniversiteler olarak. Bugün gündemde olan ve 2030'da açılan bu faslın kapanacağı ortamda baktığımızda esasen hepsi dünyanın can yakıcı sorunları. Yoksulluğa son, açlığa son gerçekten önemli ve bizim de üniversiteyle doğrudan alakalı olarak da nitelikli eğitim, sağlık ve kaliteli yaşam ve buradaki sayılan 17 amaç esasen doğrudan üniversitelerin bizatihi önemli görevleri arasında. Üniversiteler hem müfredatlarıyla bu amaçlara hizmet edecek insanlar yetiştirmek, önce bu alanın okur yazarlığını, sürdürülebilir kalkınma amaçlarının okur yazarlığını hem de ardından bu alanın liderlerini yetiştirecek müfredatla bilgi, beceri ve davranış kazandırmakla yükümlüdürler. Bu zaten doğal görevlerimiz arasında. Yine sağlıkla ilgili birimleri olan, hele tıp fakültesi olan, diş hekimliği fakültesi olan, sağlık bilimleri fakültesi olan bizim gibi sağlık temasının öne çıktığı üniversitelerse sağlıklı ve kaliteli yaşam noktasında önemli görevler ifa ediyorlar ve yeni projeleriyle bu alandaki hizmetleri de artıracaklar.
Doğrusu üniversitenin buradaki görevleri baktığımızda bütün katmanlara yayılıyor. Yani eğitim, öğretimde, araştırmada, inovasyonda, yenilikçilikte, toplumsal katkıda, toplumsal gerek yerel, gerek ulusal, gerek küresel ilişkilere yansıyacak, bütün bu alanı kapsayacak şekilde her bir üniversite kendi kapasitesince katkı sağlayabilir. Biz üniversite olarak bütün bu amaçların neresindeyiz diye bakarsak, Burcu Hoca da belirtti, bir giriş yaptı. Her şeyden önce stratejik planımızda doğrudan sürdürülebilir kalkınmaya başlık olarak yer veren ve hedeflerimizde sürdürülebilir kalkınma amaçlarına nasıl hizmet edebiliriz diye hedeflerimizi tek tek bu bağlamda düşünen ve buna göre hedeflerimiz arasında bu ifadelere yer veren bir üniversiteyiz. Tabii bu 2022-2026 stratejik planımızda burada ne kadar başarılı olduğumuzu değerlendirmelerimizde göreceğiz. Ve yine şu anda bu faaliyeti Gedik Üniversitesi ile ortak düzenleyen doğrudan sürdürülebilir kalkınma uygulama araştırma merkezimiz var ki müdürü Burcu Hoca ve sadece bu merkezde kalmasın, bu merkezin bir icraat alanı olarak da kariyer merkezi de doğrudan bu işte yer alsın diye ikinci bir görevle yine o merkezin başında ve kariyer merkezimiz de doğrudan sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ki burada konuşmalar yapan, bu toplantıda aktif katkı sağlayan arkadaşlarımız ilgili merkezden. Bunun yanında toplumsal katkı komisyonumuzun da önemli hedefleri ve amaçları arasında yine sürdürülebilir kalkınma amaçları var. Haliyle müfredatta, ders programlarında da bu derslere yer veriliyor. Yine tıp fakültesinde olsun, diğer sağlık bilimleri alanında olsun, gerek müfredatlarda, gerek sunumlarda giderek sürdürülebilir kalkınma amaçlarına daha çok yer vermek durumunda olduğumuz net olarak görülüyor. Bu bağlamdaki projeler, yine bu bağlamda sivil toplum kuruluşlarıyla ve diğer organizasyonlarla, devletin kuruluşlarına yönelik olarak da hem politika üretmede hem de ortak projeler yapmada üniversitemizin giderek artan faaliyetleri olacağını ben düşünüyorum. Çünkü rektörlüğümüz, yönetimimiz bunu özellikle istiyor. Dediğim gibi stratejik planına da koyarak.
Biz üniversite olarak stratejik sürdürülebilir kalkınma amaçlarına verdiğimiz önemi hem sürdürülebilir kalkınma amaçlı politikaları hazırlayıp ilgili merkezimiz yayınlayarak hem de biz kurumsal politikalarımızın hemen hemen hepsine bir sürdürülebilirlik teması ekleyerek de yer verdik. Yani bizim kurumsal politikamızdan, kalite politikamızdan iletişim politikamıza varan yelpazede sürdürülebilirlik temasına mutlaka yer veriliyor ve haliyle bunun bir kültür olarak üniversitemizde zaman içinde daha da yaygınlaşacaktır. Gördüğümüz gibi yaptıklarımız epeyce, yapacaklarımız çok daha fazla. Ben bu heyecanla bugünkü toplantının da yapacaklarımıza büyük katkılar sağlayacağını ve bugün örneği görüldüğü gibi iki değerli üniversitemizin, Medipol'ün ve Gedik Üniversitesi'nin bu ortak çalışmalarının zaten bu amaçlara hizmet ettiğini ve bundan böyle bu ortaklıkların daha ileri projelerle taçlanmasını ümit ederek ve dileyerek hepinize hürmetlerimi arz ediyorum. Ve bu toplantının başarılı olmasını diliyorum.
Sayın Hocamız Profesör Doktor Recep Öztürk'e açılış konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.